Ardeşen Kent Konseyi Derneği'nin Kadınlar Günü münasebetiyle sunduğu programımıza hoş geldiniz. Tüm kadınlarımızın Kadınlar Günü'nü bu vesileyle kutluyoruz. Dilimizde kelam, elde saz ile, kalplere nefestir türkülerimiz. Ağlamak bir çare, gülmek nafile. Dostluğa bir sestir türkülerimiz. Şiiri türkülerle, türküleri şiirlerle harmanlayan, buram buram Anadolu kokusunu bizlere hissettiren, Çay T V'de yaptığı programlarla ekranın gülen yüzü olarak tanınan, hepimizin yakından tanıdığı Sayın Birsen Ertan'ı Türküler Eşliğinde Şiir Şöleni etkinliği için müsaadenizle takdim etmek istiyorum. Alkışlarınızla.
Bir güzellik doluyor yüreğime şiirden. Martılar konuyor omuzlarıma. Gözlerin İstanbul oluyor birden. Akşamlardan, gecelerden, senden uzak. Şiirlerim rüzgardır uzak dağlardan esen. Durgun sular gibi azalacağım. Bir gün birdenbire çıkıp gelmesen. Şarkılarla geleceksin. Duygulu, ince. Yalnız gözlerime bak diyeceksin. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, türküleri şiirlerle harmanladık geldik huzurunuza. Yerliyim yerli olmasına, ilmik ilmik, damar damar yerliyim. Bir dilim Trabzon peyniri, bir avuç tiftik, bir çimdik çavdar, bir tutam Şile bezi gibi. Dişinden tırnağına kadar yerliyim.
Ah o Yemen'dir, gülü çemendir, giden gelmiyor, acep nedendir?